Mustafa Ceceli yine Hüsran Her Halim isimli şarkısıyla gerçekten esip kavuruyor. Yeni çalışmaları, konserleri, okul hayatı Mustafa Ceceli ile beraberiz.
Besteci ve yorumcu Mustafa Ceceli, Antalya Yörük Festivali'nde sahne alırken şarkılarıyla müzik şöleni yaşattı. Mustafa Ceceli'nin konserine Antalyalı müzikseverler yoğun ilgi gösterdi.
Yıllar bir anda bitecek ve aşk bir yanıp sönecek. Şimdi senin bu sürdüğünde sefamı.
Festival zamanı ekibi sahne sonrası soluğu Mustafa Ceceli'nin yanında aldı. Usta müzik adamı üniversite konserlerinde çok talep görmesini espriler eşliğinde anlatıyor.
Ben üniversiteyi çok uzun yıllarda okuduğum için oradaki bütün arkadaşlarımla empati yapabiliyorum. Bana okulda öğrenim görevlisi diyorlardı. Çünkü fakülteyi yedi yılda bitirdim. E ondan evvel bir de üç yıl Ankara'da veteriner hekimliği eğitimi var. Yani üniversite konusunda çok tecrübeliyim. E, ve bütün yasal haklarını sonuna kadar kullanarak bileğinin hakkıyla mezun olmuş biriyim. İstatistik ikiden tek ders sınavına bile kaldım. Yani ne ararsanız var bende. Macera çok.
Maceralı geçen üniversite günlerinin tüm keyfini yaşamış biriyim itirafında bulunuyor.
Neler ararsanız, yani devamsızlıktan kalıp e, onu fark etmeyip onun finaline girdim, doksan aldım. Ondan sonra tutanak geldi. Dediler ki sen devamsızlıktan <laughs> kalıp nasıl finale giriyorsun? Diyorum ki ama beni soktunuz finale, hem de doksan aldım hocam yapmayın falan. Yönetmelikler gereği bütün her şeyi çok keyfiyle yaşamış birisiyim.
Samimi sohbetimiz sürüyor. Üniversite yıllarında bakın hangi konularda başarısızmış.
Ben de okulu kırma kavramı yoktu genel olarak. Bir o, bir de kopya. Hiç çekemedim. Çekemediğim için yedi yıl uzadı işte <laughs> böyle okullar. E, beceremezdim yani. Yani teşebbüslerim de hep hüsranla sonuçlanmıştır. O yüzden dedim ki ya yapabildiğim kadar. Ben bu kadarını biliyorum, bu kadarını yapıyorum derdim. E, konsere, e, konsere genelde pek hani okulu kırıp gitme gibi olmazdı ama tabii git, gitmişliğim var tabii.
Ne zaman istersen aynı yerdeyim ben. Eskaza sevmişsen her şeyi savura savura es. Bir rüzgarlarda yüreği bir arada Yaşayamam, son nefesim ol içime.
Mustafa Ceceli unutamadığı bir anısını da bizimle paylaşıyor.
Okulda okurken Yeditepe Üniversitesi'nde e, aynı zamanda Sezen Aksu'yu sahnede çalıyordum. Ve Mayıs Festivali'nde Yeditepe Üniversitesi'nde bilin bakalım kim var? Sezen Aksu var. Şimdi ben e, hem okulda okuyan hem de orada çalacak olan birisiyim. Şimdi bileklerimize bir bileklik takıyoruz. Orada orkestradan olduğunuzu gösteren ve güvenlik koridorunu geçebiliyorsunuz. Ben geldim, kolumda bileklik. Dedim orkestra. Arkadaş bir dakika. Dedim ne oluyor? Sen de öğrencisin, bu tarafa geçemezsin. Abi dedim orkestradayım, çalıyorum. Ya dedi yeme bizi, kimden bulduysan o bilekliği falan. Abi diyorum ya bak beni çağırıyorlar dedim oradan. Dedi ki bak dedi örnek oluyorsun, ondan sonra senin arkandan herkes gelecek dedi. Hakikaten oradan bizim rodimiz vardı. Onlar gelip beni aldılar. Dediler ki evet bu adam <laughs> doğru söylüyor. Orkestrada gerçekten de. Ve çok da e, enteresan bir anı oluyor.
Usta müzik adamı üniversite festivallerinin havasının farklı olduğunu düşünüyor.
Üniversite festivalleri o Mayıs'taki final haftasının aslında bütün stresini, yorgunluğunu almak için e, yapılır. Ve bugüne kadar eğlenceli geçmeyen, e, tepinip coşmadığımız bir üniversite konseri hatırlamıyorum. E, bazen tabii hava muhalefetine e, yenik düşebiliyorsunuz diyorum ya, hava koşullarına da bazen bir şey yapamıyoruz. Önemli olan orada eğlenmek ve e, o coşkumuzu, sevgimizi hatıralarımızda bırakabilmek.
Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihle kazınacak bu ebedi sevgimiz.